Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, orada kaydetmeyin olmadığını daha yeni buldum. O yüzden bu kadar tekrar yaptım. Bu sefer arkadaşım dedi ki savaşma kaç dedi onda. Şimdi kaçacağım. Kaç. Hı. Olmuyor. Lan nasıl skor? Benim konuştum. Hı. Evet, binden kaçın. Binden kaçın. Neyse, buraya hızlıca geçeceğim. Geçtim. Zaten çok kolay. Yani bilerek yap. Bilerek kaybediyorum. Seni izin verme. Planları başarılı olmamalı. Nokta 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 uslu dur. Olur mu? E, e, evladım. Şimdi önümüze fırla çıkacak. Buraya geçeceğim. Bu sefer başka bir şey dedi. Onu kaç kere öldüreceğim dedi. İnsafsız yaratık dedi. Bundan sonra ormana gidiyoruz, onu biliyorum.
Evet, geldik ormana. En son orada bitirmiştim bir oyunu. Gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Hala gidiyoruz. Ve bir daha takılıyor, takılmıyoruz. O neydi? Hala gidiyoruz. Ne olmuş? Hala hala gidiyoruz. Hala gidiyoruz. Ama hala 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 gidiyoruz. Hala gidiyoruz ve köprüden geçemiyoruz. Aha, bu sans mı lan? İnsan yeni bir arkadaşı nasıl karşılayacağını bilmiyor musun? Arkana dön ve elimi sık. İ, i. Hehehe eski put yaştı. Her defasında. Neyse, sen insansın değil mi? Çok komik. Ben Sans, iskelet Sans. Aslında şu an insan almak için nöbette olmam lazım ama yani kimseye yakalamak umurumda değil açıkçası. Ben de kardeşim Papyrus kendisi insan avlama hastası. Hey, aslına bakarsam galiba hemen şurada olması lazım. Bir fikrim var. Şu geçitimsiz şeyden geç, aynen içinden geç. Kardon millet geçsin diye geniş yapmış galiba. Çabuk, tam sana göre gelmiş lambanın arkasına. Ne haber Kardo? Ne haber? Cevabını biliyorsun kardeşim. sekiz gün oldu ve sen hala bulmacanı tekrar düzenlememişsin. Güya dışında geziyorsun. Bari ne yaptığını söyle. Şu an bana bakıyorum. Cidden çok az. Bakmak ister misin? Hayır. Bunun için vaktim yok. Ya bir insan buradan geçerse hazırlık olmak istiyorum. O kuş ben olmuyor. O kuş ben olmuyor. Bir insan yakalayacağım. Sonra da ben muhteşem bir buz hak ettiğim her şeyi tamamen alacağım. Saygılı sohbet en sonuna kadar muhafızlarına katılabileceğim. Benim arkadaşım olmak her sabah buçuk yağmur öğreneceğim. Belki bu ama sana yardımcı olur. Sana hiç yardımcı olmuyorsun. Tek yaptığım burcu vazgeçtim. Her geçen gün daha tembel oluyorsun. Ey sakinleş, bugün yapmam gereken tonla işim vardı. Karton. <laughs> San dergisi yuttun. Evet ve nefret ettim. Of. Neden benim gibi muhteşem bir sohbet için bu kadar çok şey yapmak zorunda? Vay be, duyduğuma göre çalışmaktan kendini çok yormuşsun. Kemik gene ağrımış. <laughs> Ben bu acaba seni şişirince kendine bir kemik kaldı bulsan iyi. Niye?
Hehe. Tamam, artık ortaya çıkabiliriz. E aslında hey. Zahmet olmazsa bana bir iyilik yapar mısın düşünüyordum da. Son zamanlarda kardeşim morali bozuk. Daha önce hiçbir insan görmedi. Seni görmesi günü günde endişem tehlikeli değildi. Olmak isterse öyle <laughs> milyon kez teşekkür yerde bekliyor olacağım. Aa, sonunda kaydetmeyi. Lan ben elbeşini ağlar seni bilmem ne bilmem. Kalaltan sandık ruhu. Ben ne seviye bir şey oldum. Sen de kullanacak mısın? Dur dur. İlk önce tabelayı okuyacağım. Bu bir sandık. İçine bir şey koyabilir ya da alabilir. Aynı sandıklarda kalsan şöyle geri dönme, geri dönme düşürüp kafanı takma sakın bir sandık sivici. Sandık kullanacak mısın? Evet. İçinde bir şey var mı? Al. Tamam. X. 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 X'e başlıyor mu? B'ye basınca çıktı. Ne kadar sana yürüyecek. Şey, sen ediyorum. Kar gibi hep gitmesen keşke. Bu ne lan? Çok kolay. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu mu lan? Hayır, bu ne? Z yok ki. Dur ben kaçacağım bir dahakine. Aa, saat on beş. Neyse. Buradan sonrası neyse. Aa. Undyne hakkında söylediği gelsin. Hı? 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 Ne oluyor lan? Sansın tanrım, bu bir insan mı? Aa, aslında bence o bir taş. Hey, taşın önündeki şeydi ne? Tanrım, bu bir insan mı? Evet tanrım, sen sonunda başardım ondan çok. Ben neyse boş yapıyorum. Ben popüler olacağım, popüler olacağım, popüler olacağım. İnsan bu alandan geçemez. Ben muhteşem <laughs> Papyrus'u durduracağım. Sonra seni yakalayacağım. Başkente yollayacaksın. Sonra sonra. Sonra ne olur emin değilim. Ne olursa olsun devam et. Tabi cesaretin varsa. <laughs> Gayet iyi geçti. Meraklanma çocuk. Senin için ona gözü varlar.
Evet. <laughs> Mükemmel. Ben ne oldu? Yanlışlıkla başla bastım. Kaça bastım. Sanırım böyle köpek oluyor. Kartın üzerine bazı yazıyor. Şu an harika yapılmış kontrol noktasına bak. Bunu kim inşa etmiş olabilir? Biraz kafa yaptı. İlerideki çok meşhur bir daha, daha çok meşhur bir kaya muhafızı değil. Kesin ya. Ha, sanırım burada çıkıyor. Aha. Bir şey hareket mi etti yoksa hayal gücüm mü? Ben sadece hareket eden şeyi görüyorum. Eğer bir şey hareket ettiyse örneğin bir insan onun bir de aslında hareket etmemesini sağlar. Bundan kaçabiliyor mu? Evet, kaçamıyoruz. Tam şeyi kuşanmıştım zaten, ona bak. Şimdi iyi. Ay, hangisi Z? Hadi öyle lan, bu çok kolay. Deneyeceğim Z'nin hangisi olur sanırım Y. <laughs> Bu ne, çok kolay lan. Aa, bu sefer de A'ya basmam. Çok kolay gidiyor da. Ya hangisi bunlar? Hangisi? Ha, tekrar A'ya basmam gerekmiş. Evet, yemin. <laughs> Çok kolay bu. Bir dahakine insaf yapabilirim, ona bakacağım. Hey. Çok yok, başlayamıyorum sanırım. Ha, test ediyor beni bu hareket ediyor mu diye. Jesus sopayı tuttu. <laughs> Neyse.
Ne? Sevildim. Şey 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 say şey ne deliydi. Ha dur, sanırım insaf yapabiliyorsun. Çünkü suya yanıyordu ismi. Evet. Kazandı kazandı sıfır tipi ve otuz altı. B B bir şey beni şimdi hareket etmeyen bir şey. Bunun için ödül almasına ihtiyacım olacak. <laughs> Lan ne oluyor? Sans ne haber? <laughs> Kuzey buz, güney buz, batı buz, doğu karatan şehri ve buz. Tamam, çok işe yaradı. Merhaba, ben bir kardan adamım. Dünya görmek istiyorum. Ama hareket edemiyorum. İyilik yapmak istersen gezgin, lütfen bir parça mağaraya çok uzaklara götür. Evet. Teşekkür ederim. İyi şanslar. Kardan adam parçası aldım. Ben aldım. <laughs> Gidiyorum. Gittim. Çok tembelsin. Bütün gece istiyorsun. Bence ona uyumak deniyor. Bahane bahane. Oho, insan geldi seni durdurmak için. Kardeşim ve ben bulmaca yarattık. Bence sen bunu şok edici bulacaksın. Gördüğün gibi bu bir görünmez elektrik labirenti. Bu labirentin duvarının dokununa bakıyor. Borcunu verecek. Eğlenceye geldim çünkü o alacağın eğlence miktarı büyük ihtimalle aslında çok az olacak bence. Tamam, artık başlayabiliriz. <laughs> Sans ne yaptın? Galiba insanın küre tutması gerekiyor. Oo peki. <laughs> Lütfen bunu tut. <laughs> Tamam şimdi dedim. <laughs> Bu neydi? İnanılmaz seni kalkın sonra çok verdi çocuk çok verdi. Her neyse sıradaki bulmaca kovalamayacak. Kendisi kardeşim Sans tarafından hazırlandı. Eminim ki başına bela alacaksın aynı benim gibi. <laughs> Bu ne? Canım azalmış sarıyorum. Bunlar neden üstüm annem? Çok bir şey için tam da mevsimi. Aa, benim taşımış değil. Gerek yok. Peki o zaman. Arkadaşlarına bas. Dondurma var ormanın tam ortasında. Birinci saat var nedir ormanın tam ortasında? Bu ne lan? Minecraft kartı bu mu? Ne oldu? İyi. Ben de tatlı satmayı düşünüyordum. Kar kızartması ister misin? Sadece bir şart. Haklısın. Bundan daha fazla fiyat istemem yaz.
Bu ne? Burada niye bir delik var? Neyse. İnsan umarım hazırsındır. Sans bulmaca nerede? İşte orada yerde, bana güven. Bunu geçebilmesinin imkanı yok. Çocuklar kelime. Her çocukla bulmacayı çözmeye yardım eder misin? Sans hiçbir işe yaramadı. Ups. Bugün çenge bulmacası kullanmam gerekiyor. Ne biliyorum. Ne çenge bulmacı mı? Bunu söylediğin ne? Yani bana göre kelime bu kesinlikle daha zor. Ne? Gerçekten mi kanka? O karman çorman hafız. Sen çekelim mi yaparım? İnanmıyorum. İnsan tartışmayı çöz. <laughs> Ha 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 ha. Evet, insan çok akıllı. Onlara girmem lazım. <laughs> Sırf kardeşim hoşnut etmek için kelime dedin. Sağ ol. Daha, daha dün bu çözmek için bilmem ne diyordu, onu okuyamadım. Karnım bir gün spagetti ısırmanın oyunu bulmasına vermek için azime doldurdum. Kaydet. Yay spagetti. Papyrus'tan bir not. İnsan lütfen bu spagettinin tadını çıkar. Farkında değilsin de bu spagetti bir tuzak, seni kandırmak için tasarlanmış. Demek o kadar meşgul olacaksın ki ilerleme kafe kat ettiğimizi anlayamayacaksın. Ne muhteşem Papyrus tarafından oyuna gidiyor. <laughs> Ya, ya. Hani yanlışlıkla tekrar başla. Aa! Ben gidiyorum. Yuhuu. Ve köpek geliyor. Au. Sevmedim bölüme geliyor. Bu ne lan? What? What? Kaçabiliyoruz mu? Kaçabiliyoruz. Bu, bu şey değil yani. Sorun değil. Burada bir şey yok. Eli kontrol etmen lazım. Şurada bir yerde bir şey varmış.
Kalan içinde gizli bir düğme var. Klik. Ah şu koy. Gidiyorum yeah. Bu ne? Aa ya bunlar mı ya? <laughs> Bunları hiç sevmiyorum. Bu koku da ne? Bu koku nereden geliyor? Eğer bir kokuysan kim olduğunu koklat. <laughs> Bu nasıl bir koklamış diyor. Hmm, yine o yok etmek istemiyorum. Neden seni yok etmek? Burada da koyamaz sırası atıyoruz. No. Bu ne? doksan sekiz bulmuş mesela puan tabii ki ikinci olur. Cevabı burada mavi dememiz lazım. Bu arada burada başta öldürme nedeni şey puskap şey diğerini öldürünce hiç etkilenmiyor erkeği öldürünce kız ama kız öldürünce etkileniyor, o yüzden sağda yapamıyor. Ha dur, bir sürü vurunca bir sürü vursunca daha fazla öldü sanırım. Evet, kafa attım ben demin baltayı yanlış görmedim. Şurada durunca sen dehiyorsunuz hepsini diyecektim de öyle değilmiş. Bak şimdi sızlanma. Ama o değiyordu orada. Sızlan başlayamaz. Zaten sayıyoruz başlamıyoruz. Hala söylüyorum. Dinleme. Bütün iksiri o açıyor sonra düğmeye bas. Ama nasıl ya?
Evet, tuzağımı nasıl atlattım ve daha önemli. Bana çıkardı mı? Papyrus Spagetti için ne diyeceksin? Bıraktım. Gerçekten mi? Vay be, demek ev yapalım. Makarna tadına karşı buldum. Benimle paylaşabilecek misin? Üzülme sen ben. Usta Papyrus, sana istemediğin kadar makarna yapacağım. <laughs> Oo iyi. Kal orada ye. Şimdi nasıl düğün yapacağız? Daha dün o oldu. Bir daha dönmüyor. Dön. Ya niye dönmüyor? Hı. Ha, yeniliyormuş. Kaç. Yay. Ne haber? Kardeşim geçen de çöp kalksın yapmaya. Ne kadar üzücü. Bazen ne yapar merak ediyorum. Ya onun ne gibi böyle havalı bir adam olması. Hehehe. Kardeşim geçen de çöp kalksın yapmaya tek kafasına. Neyse. İnsan hmm. Nasıl söylesem. Buraya gelmen çok vakit aldı. Bu yüzden bulmacayı geliştirmeye karar verdim. Karlar benim yüzüme benzeyecek şekilde aradım. Ne yazık ki kaldığım yere donup yapıştı. Şimdi çözümü daha farklı ve her zamanki gibi tembel kardeşime def sanırım demek istedim. Endişelenme, ben muhteşem parkur. Bu çıkmazı çözeceğim. Sonra ikimiz de yayarız. Bu arada bulmacayı çözmede serbestsin. Sana cevabı vermemeye çalışacağım. Gitmek istiyorum açıyor sonra düğmeye bas. Aynısı. Vay, çözdüm her şeyi, adamı ondan yaptı, inanılmaz. Sen de benim kadar bulmacanın olmasın. O zaman sonraki bulmaca seveceğine eminim. Arkadaş senin için çok <laughs> niye geliyor. Ha, gene sos. Ne oldu? Bu kadar hızlı çözdüğün için bravo. Yardımıma bile gerek duymadım. Bu harika çünkü hiçbir şey yapmaya başarıyorum. Bu ne ya? Ha işte insan. Bulmaca bayılacaksın. Muhteşem nokta afı sızları. Şu kaya görüyor musun? Düğmeye başlamanda renk değiştirmeye başlayacak. Her rengin farklı bir şey var. Kırmızı kayadan geçilemez. Onların üzerinden yürüyemezsin. Siyah kaya elektrik seni çarpacak. Yeşil kaya alamaya üzerine basarsan bir şeyden basarsan. Turuncu kaya turuncu bir kokusu nefes kokması var. Mavi kaya sudur. İstersen diye geçebilirsin ama Ya tunç bir koku alsam Piranha seni şaşacak. Aynı zamanda elma kendinde sarı karga seni çarpacak. Mor kara karga kızın sarıya kararsın. Suvanki karga sabun limon gibi kokuyor. Piranha sevmediği bir koku. Mor ve mavi sıkıntısı. Sonra pembe kar. Hiçbir şey yapmıyor. Dediğin gibi üzerine bas. <laughs> Nasıl anladın mı? Açıklamayı anladın mı? Tabii ki. <laughs> Kesinlikle ben kazansam bir şey var. Bu bulmaca tamamen rastgele. Tamam. Altı sekiz mi? O düğmeye basınca bulmaca yaratacak daha önce hiç görmemiş bir tane. Ben bir çözümü bilmiyorum. Hehehe hazır. A, E, E, U. Kör oldum sandım. Epilepsi. Ne? Bu mu? <laughs> Pembe bu. What? <laughs> O neydi? Ha işte kaydediyor. O köpeğin kusursuz bir kardan kalpek yapmak için asla pes etmeyeceğimi bilmek için azimi doğdu. Hoşça. Neyse bu video bu kadardı. Bu arada fark ettim ki like atmayı, like atmayı, abone olmayı emin unutuyorum. Abone olmuyor like atınca işte. Ama dememeye devam edeceğim. Ben de YouTuber gibi dilenci değilim.